Merhaba sayın seyirciler. Efendim bugünkü konumuz gebelerde kansızlık. Gebelerde kansızlık çok önemli bir konu çünkü geçenlerde Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bir araştırmaya göre anne adayları arasında her iki anne adayından bir tanesinin kansız olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla biz sizlere bu konuda bilgiler vermek için bu programı hazırladık. Kansızlık nedir? Önemi neden önemlidir? Ülkemizde görülme sıklığı nedendir? Nasıl önlenir? Ve sizlere bir takım önerilerimiz de olacak tabii bu konularda bilgiler vermek üzere. E, stüdyomuza da konuklarımızı davet ettik. E, ilk konuğumuz Profesör Doktor Sayın Gülden Köksal, Hacettepe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden ve bir e, anne adayımız, genç bir anne adayımız Sayın Ayşe Kaya. Sayın e, Köksal, biraz önce dedim ki Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı araştırmaya dayanarak ülkemizde her iki gebe kadından bir tanesi kansız, yani sizin deyişinizle anemik.
Anemi.
Efendim neden, anemi nedir ve neden bu kadar önemli?
Ee, gerçekten anemi gelişmekte ve dünya ülkelerinde çok önemli bir sorun. Özellikle de bizim ülkemizde erken evliliklerin olması, çok fazla doğurganlığın olması aneminin temel nedeni. Biliyorsunuz demir bir mineral ve vücudumuzda en fazla kanımızda bulunuyor, kas dokumuzda bulunuyor ve organ etlerimizde bulunuyor. Ve bu demirin dışarıdan belirli besinlerle alınması gerekli. Bu besinlerin alınamaması veya alındığı halde vücutta kullanamaması kansızlık dediğimiz tabloyu oluşturuyor.
Ve bu bizi üzüyor değil mi efendim? Kansızlık çünkü geleceğimizin insanını sağlıksız bir şekilde yetiştirmiş. Daha doğrusu e, sağlıksız beslemiş oluyoruz veya beslemeye başlamış oluyoruz. Ne dersiniz Sayın Kaya? Efendim e, siz e, anemik olduğunuzu söylediniz Sayın Köksal'a ve görünümünüzden de biraz belli, solgunsunuz, hiç bizim gibi değilsiniz.
Evet.
Sayın Kaya, nereden öğrendiniz siz e, kansız olduğunuzu?
Hmm, Kendimde yorgunluk hissediyordum. Çok çabuk yoruluyordum hamile kaldıktan sonra.
Ee, göz kararması, baş dönmesi oluyordu, çarpıntı oluyordu, el titremesi. Ee, birazcık iş yaptığım zaman kendimi çok yorgun hissediyordum. Bunun üzerine e, bir sağlık ocağına gittim. Yani sorun nedir diye. E, tahlil yaptılar, bir kan tahlili. Onun sonucunda kansız olduğum anlaşıldı. Demir eksikliği varmış. Bu böyle öğrendim.
Evet, biraz önce Sayın Köksal'ın dediği gibi demir kan hücreleri içerisinde, kas dokusunda ve e, organda bayağı etkili bir e, mineral, bayağı etkili bir
Organ etleri.
Evet.
e, şey diyelim, değil mi?
Mineral.
Efendim, e, e, Sayın Köksal, kan testi yaptırmak için Sayın Kaya sağlık ocaklarına gitmiş. Kan testi yapılması için e, sizin bir öneriniz var mı?
Ee, tabii en güzel ana çocuk sağlığı merkezlerine gidilebilir.
Nerelere gidilebilir, ne yapılabilir?
Orada çok kısa sürede ve basit yöntemlerle kan sayılabiliyor ve hemoglobin dediğimiz bu kan sayımında da e, demir eksikliğini biz çok çabuk anlayabiliyoruz. Ve annelerdeki bu demir eksikliği, anne çok güzel bir öykü verdi bize. Gerçekten halsizlik, baş dönmesi, çabuk yorulma ve en kötüsü de tabii iş veriminde azalmayla gördüğümüz bir şey. Bir de çok sık doğumlarda görüyoruz demiştim. Eğer anne hemen bir ikinci kez hamile kalacaksa, gebe kalacaksa burada bebekte de görülebilme riski var. O nedenle de bizim e, kansızlık dediğimiz bu hastalığı özellikle çocukluk çağında ve doğurganlık çağında önlememiz lazım. Çünkü doğurganlık çağındaki annelerin yetiştireceği çocuklar için siz güzel belirttiniz. Doğacak bebeklerin de sağlıklı bir nesil olarak yetişmesi için önlenmesi lazım.
Tabii bizim geleceğimiz açısından da çok önemli değil mi Sayın Köksal?
E, tabii iş yükü açısından insanın mutlu olması için de demir çok gerekli. Çünkü demir eksikliği anemisi olan, kansızlığı olan insanların yüzü gülmüyor. Okulda başarısız çocuk, anne evde iş gücü azalmış, işini yapamayan, e, çabuk yorulan, sürekli hastalık yakınmalarıyla gelen.
Sürekli hastalıklı.
Mesela anne söylemedi ama yüzdeki solukluktan öte ellerde uyuşma, ayağa kalkar kalkmaz baş dönmesi, e, ağızda kuruluk, çoğu zaman iştahsızlık gibi belirtiler de vardır.
Evet. Evet.
Ve de özellikle gebe kadının buna çok dikkat etmesi, özellikle de seçtiği besinleri özenle alması lazım.
Peki efendim, şimdi e, besinlere geçmeden önce ben hemen Sayın Kaya'ya şunu sorayım. E, Sayın Kaya, şimdi sağlık ocağına gittiniz, siz e, tahlillerinizi yaptırdınız, kan tahlillerinizi. Peki ne dediler size, ne önerdiler orada?
Kan eksikliği anlaşılınca demir eksikliği, başta beslenmeme dikkat etmemi söylediler. Özellikle dengeli beslenme.
E, süt, bol süt içmem, e, e, sebze, yeşil sebze, bol salata e, yemem önerildi. Ve özellikle çay ve sigaradan uzak durmam.
Orada şöyle bir yorum yapmak lazım. Anneye çok bol süt içmesi önerilmiş. Tabii evet, gebe kadının çok iyi beslenmesi lazım. Sadece demir için değil, çocuğun diğer dokuları için, bebeğin diğer gelişmesi için süt, yoğurt, peynir, yumurta, et, sebze, meyve, kuru baklagiller yemesi lazım. Fakat konumuz anemi olduğu için, kansızlık olduğu için orada vurgulamakta yarar var. Annelerin çoğu süt içtikten sonra bir C vitamini kaynağı almıyorlar. Ve sütteki kalsiyum demirin emilmesine engel olabiliyor. Biz çoğu besini dengeli beslendik diye yediğimiz halde vücutta emilirken ve kullanır, kullanırken bir takım eksiklikler oluyor veya vücudumuz bu gerektiği şekilde bu besinlerden yararlanamıyor. Bu yararlanamama nedeniyle annelere süt, peynir, yumurta önerdiğimizde bir sabah kahvaltısında hemen bir C vitamini kaynağı, yani kış ayıysa bu bir portakal, yaz ayıysa bir domates veya bir yeşil biber, bir maydanoz öneriyoruz ki bu aldığımız besinlerdeki demiri vücudumuz kullanabilsin.
Ve bu besinler birbirini takviye edebilsin.
Öbür türlü demirin yüzde yetmişi kullanılamıyor. Ee, ve anne yine bir öykü verdi, çay ve kahve içmememi önerdiler dedi. O konuda da gerçekten alışkanlıklarımız çay ve kahveye yönelik çok fazla. Özellikle de besinlerle birlikte içtiğimiz çay kahve veya yemeklerin hemen üzerine içtiğimiz çay kahve, risk grupları dediğimiz çocuklarda ve gebe kadınlarda demirin tümden emilmesine engel oluyor. Mesela yemekten sonra içilen bir kahve aldığınız demirin, ki bu demir etle alınan demir en iyi vücutta kullanılan demirdir, yüzde kırkının emilmemesine neden oluyor. Veya içtiğiniz bir bardak çay yediğiniz bir yumurtanın demirinin hiç emilmemesine neden oluyor. O nedenle biz annelere gebelik döneminde tabii içmeyin, yemeyin derken yemekten bir saat sonra, yani besinlerin sindirilme safhasında içmeyin diyoruz. Veya hemen içme gereği duyuyorlarsa, çok fazla bir istekleri varsa limonlu çay için, açık çay için diyoruz. Kahveden uzak durun diyoruz. Ee, ve yine de besinleri alırken o dengeyi öyle bir kuruyoruz ki annelerin kırmızı et almalarını öneriyoruz veya organ eti yemelerini öneriyoruz ki bunlar sakatatlar olabilir, organ etleri. Çünkü bunlardaki demirin emilmesi çok fazla. Fakat bütün bunlarla birlikte muhakkak C vitamini kaynaklarının alınması lazım.
C vitamini de öyle bir madde ki çok çabuk besinlerle bozulabiliyor. Anne diyor ki ben sebze meyve yiyorum diyor. Çok güzel.
Evet.
Çok iyi bir uygulama şekli ama sebze ve meyveler hazırlanma esnasında bu vitaminleri kaybettikleri için yine yararlanamıyor olabilirsiniz. O nedenle de etlerin pişirme yöntemine, mesela kavurmalara çok dikkat etmemiz lazım. Kavurma yapmamamız lazım. Ee, doğrudan ateşteki etlerin yenilmemesi lazım gebelik döneminde, özellikle çocukluk çağında. Ve bu etlerle birlikte muhakkak sebzelerin taze olarak zamanında hemen doğranmış, e, meyvelerin hemen besinlerle birlikte tüketilmesi lazım. Mesela e, annenin yiyeceği bir portakalın e, kesildikten sonra hemen tüketilmemesi, C vitamini azlığı da neden olduğu için demirin de emilmesi engellenmiş oluyor.
Ne kadar güzel bilgiler Sayın Köksal'ı dinlerken e, ben bir hayli yararlandım Sayın Kaya, siz ne dersiniz?
Evet. Ben de, ben de. Çok sağ olun.
Değil mi? Demek ki meyveler hemen yenilecek, hemen tüketilecek, sebzeler, dikkat edeceksiniz.
Evet. Tamam.
Aman bundan sonra soluk kalmayacaksınız. Ben inanıyorum ki sizin Sayın Köksal'a soracağınız sorular da vardır, değil mi?
Evet.
Ee, genç anne adayı Ayşe Kaya. Buyurun sorun efendim.
Evet. E, hocama özellikle şu anda konuşma esnasında gelişen e, bilgilerden sonra sormam gereken iki şey olduğunu hissettim. Birincisi, tamam kan tahlili yaptırdım ve kansız olduğum anlaşıldı. Daha yaptırmamam gerekiyor, yaptırmam gerekiyor mu? Yoksa bir kez yeter mi? Yani e, bütün hamilelik süresi boyunca ben kansız mı kalacağım ne kadar dikkat edersem de.
Evet.
E, bir de evet öner, önerdiler.
Nelere dikkat edeceksiniz diyelim isterseniz. Evet, yani bu kansızlığınızı önlemek için, e, değil mi, sizin için büyük bir problem şu anda kansız olmanız.
Evet. Nasıl önleyeceğim? Bir de ne kadar sıklıkla gidip baktırmam gerekiyor? Baktırmam gerekiyor mu?
Evet, e, sağlıklı bir bebek doğurabilmek için annenin gebeliği planladığı andan itibaren bir sağlık ocağına müracaat etmesi lazım. Bir başvuruda bulunması lazım. Ve öncelikle de kan sayımının yapılması lazım ve bunu bütün ana çocuk sağlığı merkezleri çok kısa bir sürede çok kolay yöntemlerle yapıyorlar. Yalnız e, kansızlık o kadar ilginç bir olay ki annenin kan düzeyi gebeliğin ilk döneminde çok yeterli olabilir. Bebeğine ve kendine yeterli düzeyde bir demir alımı vardır. Fakat bebek gelişen bir varlık. Bebek büyüdükçe annenin depolarını boşaltabilir. O nedenle gebeliğin ilerleyen aylarında da annenin kan e, tahlillerini, analizlerini yaptırması lazım. Ve öz, bir kereyle yetinmememiz lazım.
Yani bir kereyle yetmiyor.
Ve bu eksiklik arızı ki söylediğiniz baş dönmesi, halsizlik, iş gücünde azalma, kendinizi iyi hissetmemenizin nedenleri altında yatan önemli bir sorundur kansızlık.
Onun için de gebeliğin ilerleyen aylarında da yine bir ana çocuğu ana çocuk sağlığı merkezinde bu analizleri yaptırabilirsiniz ve gerekli besinleri doğru şekilde aldığınıza inandığınız halde hala kansızlığınız devam ediyorsa bir kan tableti başlanması lazım. Bir demir tabletinin başlanması lazım.
Bu hamileliğin ilk başından itibaren, yani üçüncü ayından itibaren kullanılabilecek bir ilaç mı?
Hayır, yedinci aydan sonra bebeğin daha büyümenin, bebeğin karnınızda büyümesinin en hızlandığı dönemde yedinci aydan sonra.
Yedinci aydan. Öncesinde tavsiye etmiyorsunuz.
Hayır, öncesinde de tavsiye ediyoruz ama önce beslenmeyle düzeltmek istiyoruz.
Hı.
Annenin doğal besinlerle, yani günlük besinleri içinde et, süt, yumurta yiyerek, kuru baklagiller, yeşil yapraklı sebzeler, meyveler yiyerek bunu önlemesine çalışıyoruz. Beslenme düzeninin belirli öğünlerde dengeli şekilde olmasına dikkat ediyoruz. Ee, sigara, çay, kahveden uzak olmasına, bu besinlerden korunmanıza dikkat etmenizi istiyoruz. Ama gebeliğin ilk döneminde de eğer bir hani kansızlığınız varsa tabii ki hapa hemen başlanabilir.
Ayşe Hanım, çok güzel bir soru sordunuz aslında. İlaca ne zaman başlanmalı sorusunun cevabını da Sayın Köksal verdi.
Evet.
Demek ki hemen ona sarılmamak lazım.
Evet.
Önce beslenme üzerinde duruyor.
Evet, beslenme.
Beslenmeyi dengelemek.
Efendim, e, aneminin sebepleri nelerdir? Yani neden kansız olunur?
E, besinlerle alınan e, demir az olabilir. Vücudumuz bundan yararlanamayabilir. Özellikle besinler alındıktan sonra emiliminde ve kullanımında bazı aksaklıklar olabilir. Onun için özellikle çocukluk çağındaki erken yaşlarda doğuma hazırlanan kadınlarda, kendi büyümeleri tam tamamlanmadığı için ve çok çocuk doğuran kadınlarda beslenmenin çok iyi ayarlanması lazım. Bunda beslenmenin ayarlanması deyince besinlerin hazırlanma şekli de çok önemli. Etlerin pişirilme yöntemi, kızartmalardan, kavurmalardan ve doğrudan ateşte pişirilmiş etlerden uzak durulması, besinler tüketilirken taze olarak tüketilmesi, her besinin mevsiminde turfanda olarak yenilmesi e, ve bu hormonlu besinlerden, içinde bir takım artık olan besinlerden, tahıl, e, tarım e, ilaçları olan besinlerden uzak durulması e, ve de günlük beslenmemizde muhakkak e, her öğünde e, besinlerle birlikte bir C vitamini kaynağı, yani bir meyvanın taze olarak tüketilmesi gerekli.
Meyve. Yemekle birlikte.
Evet, çünkü demirin emilmesi için, vücutta kullanılması için veya veriminin artırılması için muhakkak bir C vitamini kaynağı alınması gerekli. Bunu süt için de özellikle belirtmek istiyorum. Süt kalsiyumdan zengin bir madde. Kalsiyum da tabii bebek ve anne için gerekli ama kalsiyum demirin emilmesini engellediği için süt içildikten sonra, peynir yenildikten sonra Yumurta yenildikten sonra muhakkak bir e, küçücük bir portakal, bir domates, bir e, başka meyvanın hemen yenilmesi gerekiyor.
Yani bolca meyve yemek gerekiyor.
Evet.
Evet. Tabii sık doğumlar veya annenin daha başka durumları, adet görme gibi etkin olur mu?
Evet. Annenin adet görmesi, erken yaşlarda başlayan adet görme, annenin sık doğumları veya arada kaybedilen bebekler annenin bütün demir depolarının boşalmasına neden olabilir. Ee, onun için annenin e, en az iki doğum arasında iki yıl kadar bir zamanını geçirmesi, depolarının tekrar dolmasına ve annenin kendini yenilemesine bir e, zaman e, verilmesi gerekmektedir.
Ki ancak doğması için, tanınması için.
Onun için de sık doğumlardan kaçınmak gerekli.
Efendim, e, bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Efendim, size bir kez daha sağlıklı bir gebelik dönemi geçirmenizi ve yine sağlıklı bir bebek dünyaya getirip iyi bir anne olmanızı diliyoruz.
Sağ olun. İnşallah.
Sayın seyirciler, sağlıklı kontrollerinizi yapabilmek için Ana Çocuk Sağlığı ve Aile Planlaması Merkezlerine, sağlık ocaklarına başvurmalısınız. Geleceğimizin çocukları sizlerin bakımlı ellerinizde. Bunu unutmayalım lütfen. Efendim, toplumumuzun geleceğinin sağlıklı ve mutlu olması için anemiye yani kansızlığa dur diyelim. Hoşça kalın.
Üç aylık hamile, doktor düştüm eline. Hele bir bak tahlilime, yenilmeyelim anemiye. Bebecik bebecik orada dur, davulcu davula hızlı vur. Duyan duymayana duyursun, hamileler sağlık ocağına buyursun. Bebecik bebecik orada dur, davulcu davula hızlı vur. Duyan duymayana duyursun, hamileler ana sağlığına buyursun.